Hoş geldiniz beyler. Hayırdır ya, yüzünüzden düşen bin parça.
Hocam, hangisinden başlasam bilmiyorum. Memleketin bir sürü sorunu var. Hocam, biz sana anlatsak da sen bizim yerimize gidip padişahla konuşsan. Seni sever, sayar, senin nazın geçer, bize belki yardımcı olur.
Diyesiniz hele.
Vallahi hocam nereden başlayacağımı bilmiyorum. Uzun zamandır yollarımız bozuk. Geçen arabayı sanayiye götürdüm. 7000 lira masraf koydum. Sanayiye gidip gelmekten artık ustayla akraba olduk. Alt takımlar mahvolmuş. Tamirciden çıkmıyoruz. Nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz bilmiyoruz hocam.
Ah hocam ah. Bir de memlekete güzel bir otogar lazım. Bizimkine otogar demeye bin şahit lazım. Bildiğin harabe, daracık yer. Otobüs içeri giremiyor. Girse çıkamıyor. Çıkarken kaç defa duvara çarptı. Otogar dediğin geniş olur, peronları olur, otobüsler geçer içine, dolar çıkar, alışveriş mekanları olur, içerisinde hediyelik eşya satan yerler olur, çorbacı olur, berberi olur, ciğercisi olur. Bizimkinde simitçi bile yok.
Hele sebze hali desen içler acısı hocam. İki transit girse trafik felç. Giren çıkamıyor, çıkan giremiyor. Hem de sanayinin içinde. Hocam böyle sebze hali mi olur? Sebze hali dediğin geniş olur, ferah olur, sanayinin içinde olmaz.
Hocam bir de yazın su kesintileri.
Kışın elektrik kesintileri.
Hocam aşırı toz toprak nefes alamıyoruz.
Hele ki hocam, yol, çukur, çamur, toz, toprak, su birikintileri, mezbahanenin durumu, bankamatikteki o kuyruklar, o sıralar, çöpler, molozlar, trafiğin durumu, nüfusun yoğunluğu.
Ne diyorsun hocam? Bizim için görüşür müsün?
Sayın ahalim, söylediğiniz tüm konularda çok haklısınız. Tabii ki görüşürüm padişahla. Ama ve lakin benim de tek bir şartım var.
Söyle hocam. Ne dersen kabul ediyoruz. Yeter ki bizi bu dertten kurtar.
Ben padişahla görüşürüm. Ama siz de benimle geleceksiniz. Hem padişah bizi bir arada görürse ne kadar kararlı olduğumuza ikna olur. Hem ben de sizden güç almış olurum. Ne demişler? Birlikten kuvvet doğar.
Tabii ki hocam ya. Yeter ki sen iste. Senin için ölüme bile gideriz biz.
Yaşa hocam, yaşa.
Yaşa
Yaşa hocam, biz seninle beraberiz.
Büyüksün hocam.
E o zaman haydi gidelim. Ha bu arada helal olsun. Cesaretinizi takdir ettim. He şöyle olun. Sorgulayın, eleştirin, hakkınızı arayın, korkmayın. Ben her zaman sizinle birlikteyim. Haklı her zaman güçlüdür. Haydi gidelim.
Hocam hoş geldin, şeref verdin. Hangi rüzgar attı seni buraya, emret.
Estağfurullah padişahım. Şu bizim ahali var ya.
Ne olmuş hocam?
Valla padişahım, o bizim halk var ya. Beni tuttular. Özellikle size selam etmek için beni size gönderdiler. Hizmetlerinizden o kadar memnunlar ki sizi öve öve bitirmediler. Hatta hiçbir şey yapmazsın. Her şey olduğu gibi kalsın. Allah ondan da razı olsun diyorlar.
Ha öyle mi? Benden de onlara çok selam söyle. Allah onlardan razı olsun. Aynı olduğum gibi devam edeceğim. Hiç merak etmesinler.
Hadi padişahım, bana müsaade. Görüşürüz. Görüşürüz. Selamünaleyküm. Hakkını ara ki hakkını bulasın.
Biz kendi hakkımızı aramazsak kimse bizim hakkımızı aramaz.
Tek taraflı suç yoktur. Herkes kendi üzerine düşeni yapmalı.
Usulüne uygun şekilde eleştirme ve sorgulama hakkımızı sonuna kadar kullanalım.
Elbette hizmette kusurlar olabilir. Yetki sahipleri de bizim gibi insan. Önemli olan hakkımızı edep ve saygı çerçevesinde talep edelim.